Ayşe, çabuk gel benimle.
Hanım ağam, börek için hamur yapıyorum. Bitsin geleyim.
Hemen dedim.
Bir elimi yıkayayım.
Hemen dedim Ayşe.
Peki. Sen diyorsun ama halimi hiç görmüyorsun.
Sıla.
Kapıyı çalmadınız.
Çıkar üstündekileri.
Anlamadım.
Üstündekileri çıkar dedim.
Niye?
Geldim hanım ağam.
Gelin hanımın eşyalarını topla.
Niye? Bir yere mi gidiyor?
Kapa çeneni, dediğimi yap.
Ne yapacaksınız eşyalarımı?
Atılacak.
Ne münasebet.
Bundan sonra benim aldıklarımı giyeceksin. Ben gelinimi ortalıkta böyle yarı çıplak dolaştırmam.
Bırak Ayşe.
Al Ayşe.
Bırak Ayşe.
Kusura bakma gelin ağam.
Çıplak dolaşacağımı bilirim. Yine de onları giymem.
Sen artık çok oldun. Bundan sonra ben ne diyorsam onu yapacaksın.
Can perişan, eş dost uyansın. İmdadımın vakti elime biri uzansın.
Buyur ağam, gazeteleriniz.
Sağ ol Şivan.
Müsaadenizle ağam.
Ayşe?
Buyur ağam.
Ne oldu?
Hanım ağam gelin ağamın elbiselerini at dedi.
Öyle mi?
Ağam, sana bir şey diyeceğim. Ama hanım ağa dediğimi deme.
Demem, söyle.
Bir yukarıya çıksan hanım ağam gelin ağama çok kızdı. Gelin ağam ağlıyor.
Bir şey yap.
Bunun için bir şey yapamam Sıla. Burada yaşamanın kuralları var. Sen ayak direttikçe annemlerin gözüne batıyorsun. Zaten halin tavrın buralara uygun değil. Annem de seni buraya uydurmaya çalışıyor işte.
Haklısın. Buraya ait değilim. Burada yaşamak istemiyorum.
Bunun için hiçbir şey yapamam Sıla.
Eğer burada kalmamı istiyorsan annene söyle. Hayatıma ve giydiklerime karışmasın. Ve bana bir daha el kaldırmasın.
O senin de annen. Eğer onu kızdırmazsan, baş kaldırmazsan sana tokat atmaz. Bağrına basar.
Git buradan! Git!
Anam nerede Şivan Kahya?
Mutfakta ağam.
Anamsın. Başımın tacısın ama bunu yapma. Bu kadar ileri gitme.
Kimi kime savunuyorsun Boran?
O benim karım ana.
Karın mı? Oğlumun karısı. Gelinim diye sahiplenmemi istiyorsan bana onun kanlı çarşafını getir.
Karım diyorsam karımdır ana. Yezda'ya yaptığını Sıla'ya yapmana izin vermeyeceğim. Eğer bu tip bir olay bir daha başıma gelirse seninle fena bozuşacağız.
Biz seninle çoktan bozuştuk oğul.